Bu dizileri ilk iki harfinden tahmin edebilir misin? 1 numara. Ezel. 2 numara. Çukur. 3 numara. Yargı. Videoyu beğenmeyi unutma. İlk üçü çok kolaysa, bakalım sonrakilerde ne yapacaksın? 4 numara. Gümüş. 5 numara. Behzat. 6 numara. Sıfırbir. Buraya kadar hepsini bildiysen abone ol ve arkadaşlarınla paylaş. 7 numara. TatlıHayat. 8 numara. YabancıDamat. 9 numara. AşkıMemnu. 10 numara. Kurtlar. Kaç tane bildiğini yorumlara yazmayı unutma.